Müşterimizin bize getirdiği Bianchi dağ bisikletine göbeklerini taktık. Hemen şöyle göstereyim. Hem öne hem arkaya Rainbow Hassns Pro 7 göbeklerinin montajını tamamladık. Gidon boğazı takacağız, gidonunu takacağız ve de mor elcikler takacağız. Gidon boğazının rengi rainbow olacak, gidonu ise mor istedi. Bu şekilde işlemlerine devam ediyoruz. Son halinde sizlere göstereceğiz. Herkese iyi günler. Ben Ankara'dan Seyfettin Beker. Rainbow gidon boğazımızın montajını tamamladık. Şimdi de mor gidonumuzun montajını yapıyoruz. Bunun açısını ayarlayacağız ve de gidonumuzu sıkacağız. Müşterimizin gidonunun montajını tamamladık. Gidon boğazı tamam. Elciklerimiz mor, gidonumuz mor, gidon boğazımız rainbow ve de ön arka Hassns Pro 7 göbek setimizde hemen bu şekilde montajını tamamladık. Ve de müşterimize bisikleti artık teslim edebiliriz. Bisiklet hazır. Eğer siz de bu şekilde hazır Hassns Pro 7 jant seti satın almak isterseniz ya da gidon boğazı, elcik stoklarımızda var. Ben Ankara'dan Seyfettin Beker. Herkese keyifli sürüşler.